Erdoğan'dan seçmenlere gaz kesme uyarısı. Biz varsak doğal gaz var, biz yoksak doğal gaz yok. Erdoğan, oy vermeyene hizmet yok sözlerinin bir benzerini Ordu'da dile getirerek, bu kardeşiniz bu ülkenin Cumhurbaşkanı mı? Cumhurbaşkanı AKP'li Erdoğan. Hükümet onda. Dolayısıyla yerel yönetimde de burada AKP'li bir büyükşehir ve ilçe belediyeleri olduğu zaman ordunun kılına zarar gelmez, dedi. AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan, partisinin Ordu mitinginde gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Erdoğan, açıklamalarında yine CHP'yi hedef alırken, Hatay'da yaptığı tehditvari sözlere benzer bir cümle sarf etti. Bununla birlikte emekli bayram ikramiyelerinin %50 zamlanarak 3000 TL'ye çıktığını açıkladı. CHP'yi hedefe oturtturan Erdoğan, bizim ne dünün CHP'si gibi arkamızda tek parti faşizminin utancı ne de bugünün CHP'si gibi yalan üzerine kurulu bir siyasetimiz var, gittiğimiz hemen her şehirde rakiplerimize meydan okuyoruz. Herhalde milletimiz bizi kara kaşımız, kara gözümüz nedeniyle her seçimden birinci çıkarmıyor. Bizimle hizmette, projede yarışacak bir parti göremiyoruz, dedi. Bir kez daha oy vermeyene hizmet yok diyen Erdoğan ayrıca, bu kardeşiniz bu ülkenin Cumhurbaşkanı mı? Cumhurbaşkanı AK Partili Erdoğan. Hükümet onda. Dolayısıyla yerel yönetimde de burada AK Partili bir büyükşehir ve ilçe belediyeleri olduğu zaman ordunun kılına zarar gelmez cümlelerini sarf etti. Bizim olmadığımız belediye doğal gazı nasıl getirecek? Erdoğan bir başka açıklamasında şunları söyledi. Bizim olmadığımız bir büyükşehir belediyesi doğal gazı nasıl getirecek? Biz varsak doğal gaz var, biz yoksak doğal gaz yok. Hatay'da ne demişti? Hatay'da bir açılışta konuşan Erdoğan, Hatay'da CHP'li belediyenin olduğunu belirterek, bir gerçeği şu anda söylüyorum, merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse, dayanışma halinde olmazsa o şehre herhangi bir şey gelmez. Hatay'a geldi mi? Şu anda Hatay garip kaldı, Hatay mahzun kaldı, demişti. Erdoğan'ın bu sözleri muhalefet tarafından tepkiyle karşılanmıştı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Erdoğan'ın sözlerini, dünya siyaset tarihinin en utanç verici şantajı olarak tanımlamıştı. Kahramanmaraş'ta deprem konutlarının teslim töreninde konuşan Erdoğan, Hatay'la ilgili sözlerine şöyle açıklık getirdi. Birileri Hatay'da söylediğimiz hükümet ve yerel yönetimlerin işbirliğine işaret ettiğimiz ifadelerin üzerinde tepiniyor. Yıllardır şu hakikati sürekli dikkate getiriyoruz. Hükümet olarak biz tüm belediyelere bütçeden almaları gereken payı eksiksiz gönderdik. Hatta plana dayalı, yapacaklarını gördüğümüz yatırımlar için borçlanma izinlerini de veriyoruz. Muhalefetin elindeki şehirlerde normalde belediyelerin yapması gereken yatırımların önemli kısmını sırf vatandaşlarımız mağdur olmasın diye bakanlıklarımıza bağlı kurumlar ile yine biz hayata geçirdik. İstanbul'undan İzmir'e, Ankara'sından Hatay'a muhalefetin şehirlere hizmet kazandıramadıkları için, bunun tek sebebi beceriksizliktir.